Horlama ile ilgili sizden pek çok soru geliyor. Ben de bu videoda hepsine yanıt vermek istedim. Birinci soru genellikle <laughs> horladığımı nasıl anlarım diye soruyorsunuz. Horladığınızı anlamak için iki üç tane çok önemli gösterge var. Bir, uykunuzdan uyanıyor musunuz geceleri? Hatta uyanıp tuvalete gidiyor musunuz? Bu ikinci. Ee, bunun dışında susuyor musunuz? Sabahları çok mu yorgun uyanıyorsunuz ve gözlerinizin altı mor, susamış bir vaziyette? Ee, bunlar eğer varsa muhtemelen horluyorsunuz. Bir, bir başkası da size bunu söylüyor olabilir. Ee, bir de app'ler var. Bununla ilgili horlamanızı takip edebileceğiniz, telefonlarınızdan araştırabilirsiniz. İkinci soru, neden horluyoruz diye soruyorsunuz. Şimdi horlamamızın e, iki tane ana sebebi var. Bir tanesi çok hacimli nefes alıyoruz <laughs> diye. Yani diye o kadar çok çekiyoruz ki nefesi, etler birbirine titriyor ve biz de böyle bir ses çıkartıyoruz. Ağzımızdan horluyorsak genellikle <laughs> diye bir ses çıkartıyoruz. Hacimli alıyoruz ve çok çekiyoruz nefese. Normalden fazla. Eğer ağzım kapalı, hadi bant taktım tamam ağzımı kapattım ama ben yine de horluyorum diyorsanız o zaman da yine hacimli nefes alıyorsunuz. Bakın şöyle fazla nefes alıyorum. Yani normalde almam gerekenin hacmi çok yüksek nefes alıyorum. O yüzden bu sesi çıkartıyorum. Üçüncü soru, horlamama uyanıyorum, ne yapmam lazım diyorsunuz. Horlamanıza uyanıyorsanız mutlaka bir uyku testine girmeniz lazım. Çünkü bu uyku apnesine gidiyor olabilir. Yani bilemezsiniz. Dolayısıyla ve bu tehlikeli bir şey. Artık hastanelerde uyku testleri var. Uyku testine girip apne olup olmadığınızı anlarsınız. Buna göre bir tedavi şekli uygulanabilir. Horlarken ölür müyüm diye soruyorsunuz. Evet, eğer uyku apnesi yani tıkayıcı uyku apnesi varsa ve çok ileri seviyedeyse e, ölümler gerçekleştiği e, araştırmalarda gördüğüm, okuduğum bir şey. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi uyku apnesi denilen şey daralmış olan nefes borusunun birbirine kuruya, kuru, hava kuruyor ya <laughs> diye çekiyorsunuz havayı. Bu nefes borusu kuruyor ve birbirine yapışıveriyor. Yapıştığı zaman yapıyorsunuz, tekrar <laughs> diye çekiyorsunuz, açılıyorsa açılıyor, açılıyor. Ama eğer açılmıyorsa o zaman çok uzun süre, bir de bilinçli değilsiniz, uykudasınız. Dolayısıyla nefes alamayarak hani böyle bir durum gerçekleşen araştırmalarda okuduğumuz sonuçlar gözüküyor. Horlamayı nasıl geçiririm? Ee, çok güzel bir soru bence. Horlamayı geçir, geçirmek için öncelikle ağzımızı kapatacağız. İkincisi, mutlaka gündüz nefesime dikkat etmem lazım. Şimdi öncelikle ağzımızı kapat. Eğer dün gündüz ağızdan nefes alıyorsam, hacimli nefes alıyorsam, fazla adette nefes alıyorsam bunların hepsi benim horlamamı etkiler. Dolayısıyla düzelme gündüzden başlar. Gündüz ben sakin, burnumdan nefes alıp veriyorsam Benim horlamama gece fayda eder. Bunun dışında nefes egzersizleri var. En etkilisi horlamada Nadi Shodhana. Farkında Nefes'in YouTube kütüphanesinde göreceksiniz. İki tane nefes egzersizi var Nadi Shodhana diye. Bir tanesinde dört saniyede tek delikten nefesi alıyorsunuz. dört saniye tutuyorsunuz. Diğer delikten sekiz saniyede veriyorsunuz. Veya beş beş on gibi yapılabilir. Bunların hepsi hacimli nefesi azaltma üzerine yapılan çok kadim nefes teknikleridir. Bu nefes tekniklerini uygulayabilirsiniz. Diğer bir soru, uyku pozisyonu horlamaya neden olur mu diyorsunuz? Kesinlikle olur. Şöyle bir deney yapalım. Ee, şöyle kafanızı şöyle bir geri alın. Bir nefes alın. Biraz zor nefes alıyorsunuz. Bir de şöyle öne alın. Nefes alın, çok daha kolay aldığınızı göreceksiniz. Şimdi yatarken sırt üstü yatıyorsanız eğer böyle nefes borunuz biraz tıkanmış vaziyette. Ama eğer yan yatıyorsanız tam tersi şuna göre uyuyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka yan şekilde yatmak lazım. Sola ya da sağa dönerek yatmak horlamanın biraz önüne geçtiği biliniyor. Horlamanın ilacı ne? Maalesef bir ilacı yok. Çünkü biz horladıkça, hacimli nefes aldıkça bu etler birbirine çarpıyor. Bir şey içeyim de o etlerin çarpmamasına sağlayayım gibi bir durum olmadığı için horlamanın bir ilacı yok. Horlamanın tek ilacı doğru nefes alıp vermek ve nefes teknikleri uygulamak. Bu videoda horlama ile ilgili konuştuk ve sizden gelen soruları yanıtladık. Bir sonraki videoyu izlemek için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve hatta yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.